Can gezen var mı? O yarın kaş gözü ne yamandır. Ben o yarı sevmişem. O yaman, o yaman, o yamandır. Dağların azar vardır. O yarın kaş gözü ne yamandır. Bu gelen haralıdır, o yaman, o yaman, o yamandır. Dağların maralıdır, o yarın kaş gözü ne yamandır. O yarın kaş gözü ne yamandır. Dediler yarim gelir, o yaman, o yaman, o yamandır. Menzili yakındır, o yarın kaş gözü ne yamandır. Dediler yarim gelir, o yaman, o yaman, o yamandır. Menzili yakındır.
Koymuşlar gülün adını, adını. Almadım dünyadan ben muradımı, vay vay. Amanın lillah lillah esmerim vay vay. Amanın lillah lillah esmerim vay vay.
Gönlüme çare, yandım yare, yar bir çare. Ben bulamadım derdime çare, yandım yare, yar bir çare. Ben bulamadım gönlüme çare, yandım yare, yar bir çare. Ben bulamadım derdime
Saatimiz dokuz sıfır altı oldu. Üçüncü saat dilimimiz başlıyor. T R T Türkü'de sabahtayız. T R T Türkü'de saygıdeğer dinleyicilerimiz ve birlikteliğimiz devam ediyor. Şefo'nun evi kaleye karşı Şefo atmış çeyizini duvar aşırı. Ne kadar çok çeyizi varsa aman bolluk bereket olsun. Rüstem Avcı seslendirdi. Havva Karakaş'ın repertuarımızı kazandırdı bu güzel Rumeli türküsünü. Rumeli'ye selamlar, Trakya'ya selamlar. Rasim Salçık, Orhaneli Altıntaş Mahallesi'nden herkese selam saygı diyor. Çok teşekkür ederiz. Sıradaki türküyü tüm türkü dostlarına, Altıntaşlılara, siz değerli yapım yayın ekibine armağan olsun. Gününüz aydın, gönlünüz ferah olsun demiş. Çok teşekkür ederiz. Aynı dilek ve dualarla selam gönderiyorum. Recep Kalkan, altmış
Leyla-i Kadir Gecesi'nin sabahı hayırlı uğurlu olsun insanlara, bütün canlılara. Yavru, annesi geldi yavrularının yanına. Kutsal işte görüyorsunuz. Anneler kutsaldır. Annelere küfür etmeyin, annelere bağırmayın, çağırmayın. Birbirinize hakaret ederseniz edin de hayvanlar bak nasıl evlatlarını koruyor.
Halkalı şeker şam fıstık, aman olur bana kılçık. Eğer beni seversen, aman al bahçanı yol açık. Halkalı şeker hasretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Halkalı şeker, hasretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Gidip söyle o yâre, aman derdinden divaneyim. Halkalı şeker, hasretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Halkalı şeker, hasretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Halka.
Gezmedim yorulmadım Cemil, gezmedim yorulmadım Cemil, boş yere kırılmadım Cemil, boş yere kırılmadım Cemil. Sana benzer dünyada Cemil, sana benzer dünyada Cemil, bir başka bulamadım Cemil, bir başka bulamadım Cemil. Anan ölen Cemil, baban ölen Cemil, yetim kalasan Cemil, Cemil, benim olasan Cemil, Cemil, Cemil.